Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Valorant Mobile'e gelen yeni seti tanıtımını göstereceğim. Ee, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle baştan bir e, Şerif'imizle başlayalım arkadaşlar. Şerif'in ilk hali bu. İkinci hali bu. Ee, heh, vurma efekti şu şekil. Ee, böyle güzel bir vurma efekti var. Böyle de galiba bu silah çekim animasyonuydu. Evet, silah çekim animasyonu bu şekil. Hatta genişletilmişini görebilirsiniz. Bu da e, bitirme animasyonu. Bayağı da yani ben beğendim. Bayağı da güzel bir e, çalışma olmuş. Bunun diğer renkleri de var tabii ki de. Diğer renklerine de bakacağız. E, bu e, şey hani var ya vuruyoruz böyle bir şeyler oluyor ya, o işte. E, arkada inşaat var bu arada. Kusura bakmayın, videoyu çok kötü bir zamanda açtım. Heh, bu şekilde işte güzel bir e, ne diyorlar, kill efekti var. Bu diğer rengi, sarı olan rengi şu şekil. Bu silah çekim animasyonu. Şöyle. Bu mavi rengi. Mavi renginin de hemen ben oldukça beğendim. Yani güzel bir e, renge benziyor ama yani bunun kırmızısı da iyi. Bu reload hali gördüğünüz gibi. Bu da kırmızı. Abi Şerif'e en çok kırmızısı yakışmış. Ha, bana göre mavi ile kırmızı arasında kaldım ben. Siz hangisini derseniz. Ee, böyle güzel bir tane Şerif var işte. Şimdi Phantom'a geçelim arkadaşlar. Şöyle Phantom'ımızın birinci seviyesi bu şekilde normal e, standart şekli. İkinci seviyesi bu şekilde. Vuruş animasyonu şöyle güzel bir şekilde e, efektleri görebilirsiniz. Dürbünü de bayağı güzel bir dürbün. Bu da e, genişletilmiş hali. Yani bu kaçın? Üçüncü seviyesi. Bu da çekiş animasyonu. Bayağı güzel olmuş. Çekin, çekiş animasyonu konuşamadım. Bu da dördüncü hali. Bu da bitirme animasyonu tabii ki de aynı şekil. Gördüğünüz gibi. Bayağı güzel bir bitirme animasyonu yapmışlar. Gaia'nın ben en çok Gaia'nın ve e, şeyin neydi o silahın adı ya? Deli Pop, Gaia, bir de şey vardı. Neydi onun adı ya? Deli Pop'unu daha çok seviyorum. Gördüğünüz gibi bu da sarı rengi. Reload şekli. Çok güzel bence. Çok güzel de duruyor. Bu da silah animasyonu. En çok beğendiklerimden birisi de bu. Kesinlikle. Çok güzel, çok klasik ve çok güzel duruyor. Bu mavi rengi. Şöyle. Reload animasyonu şu şekil. Sıkma şekli bu şekil. Bu da animasyonu. <laughs> Gördüğünüz gibi içinde de tavşan var. Ben bence animasyonunu çok beğendim. Mobil oyuna göre çok güzel yapmışlar. Ee, bu bildiğiniz gibi zaten e, mobil skin. Yani başka bir şeye gelecek skin değil. Yani bilgisayara gelir mi bilmiyorum ya. Şu anda bana tam demeyin abi ama bunun en iyisi kırmızı versiyonu. Baksanıza. Felaket bir şey ya.
Şöyle hemen arkadaşlar. Ee, Şerif'i göstermeyi unuttuydum orada. Şerif'i de göstereyim beyler. Bir dakika. Heh. Bu kırmızı renginin animasyonu da şu şekil. Abi Şerif'e bile çok yakışmış ya. Yani Şerif'e bile çok yakışmış. Judge diyorlar galiba buna. Ee, ben fazla Valorant oynamadığım için. Şöyle ilk birinci seviyesi standart hali şu şekil. İkinci e, vuruş efekti şu şekil. Üçüncü seviyesi e, çekme animasyonu. Silah elimize geldiği animasyon şu şekil göstereyim size. Bu da vuruş animasyonu yine aynı şekil. Bu reload animasyonu. Tabii ki de üçüncü seviyesinin hali. Bu da normal animasyon. Silah animasyonu ama çok güzel yapmışlar. Dayı. Benim hoşuma giden en çok bıçak olduğu bıçak e, uzaylı avcısı hissiyatını veren bir bıçak. Yani e, sorarsanız çok güzel, çok hoş ve çok beğendiğimi söyleyebilirim bıçak ve bu yeni seti. E, tabii ki de biz <laughs> alamıyoruz ama olsun. Şöyle göstereyim ben sizlere. Hem bir yandan sohbet edelim hem bir yandan silahımızı inceleyelim. Şöyle. Mavinin çekiş animasyonu şu şekil. Biraz ping var, kusura bakmayın. Bu da reload animasyonu. Bu da normal silah animasyonu. Bayağı güzel olmuş. Ben beğendim. E, mavi rengi Judge için uymuş. E, mavi rengi Judge için uymuş. Kırmızı rengi yok ya. Bunun kırmızısını ben beğenmedim. Phantom ve şeydeydi ama Judge'da olmamış gibi. <clears throat> Yani ben fazla beğenmedim. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz kötüyüm. Bu da kırmızısının animasyonuydu. Şimdi Ares'e geçelim. Gördüğünüz gibi bu da Ares'imizin standart hali. Aldığımız ilk halin hali. Daha V P'si belli olmadı. Kaç V P alınacak falan belli olmadı. Onu da yakın günlerde inşallah belli olursa atacağım. Bu e, bitiriş animasyonu Judge'ımızın. Ben bunu göstereyim sizlere. Bu ikinci rengi. Bu e, çekme animasyonu bence güzel olmuş. Vuruş efekti. Reload efekti. Bir de heh, normal animasyonu, silah animasyonu bayağı güzel olmuş. Ben beğendim. Bu mavi, mavi hali. Çekme animasyonu. Şu şekil güzel bir animasyonu var. Vuruş efekti şu şekil.
Bu da reload efekti tabii ki de. Bu da e, normal bildiğimiz animasyonlar işte ya. Her silahta bir ayrı animasyon. E, bu da kırmızı hali arkadaşlar. Bunu da hızlıca hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Fazla yani hep gördüğümüz şeyler, alıştığımız şeyler. Yani fazla bir şey yok. Şöyle bakın buraya. Güzel vuruş animasyonu. Bence bu setin kırmızısı çok güzel ya. Setin ben en çok kırmızı halini beğendim. Ee, siz hangi halini beğendiniz yorumlara yazabilirsiniz. Kırmızı hali bence bayağı güzel. Ee, bayağı şafşaflı duruyor ve herkesin beklediği kısma geçmedi. Bu neymiş lan? Ha, anahtarlıkmış bu. Ha, güzelmiş. Oyuncu kartımız. Oyuncu kartı da çok iyi. Bu da spreyimiz arkadaşlar. Böyle bir şey. Heh, şimdi bıçağa geçtik arkadaşlar. Ee, şöyle bıçağın standart hali şu şekil. Ee, ikinci seviyesi tam bir uzaylı avcısı bıçağı ya. Çekiş animasyonu, ele geliş animasyonu, vuruş efekti. Şöyle çok güzel bir vuruş efekti var hocam bunun da. Yani o Valorant Mobile e, uzaylı avcısı gelene kadar <laughs> bununla idare ederiz. Animasyonu da çok iyiydi bu arada. Ben beğendim. Bu da sarı hali. Çekiş animasyonu sarısının. Çok güzel bir animasyonu var. Vuruş efekti. Çok güzel bir vuruş efekti var. Bu da ee, sarının animasyonu. Ben sarıyı fazla beğenmedim. Silah çok eski ve kötü bir şey durdurmuş. Bakalım mavisine geçtik arkadaşlar. Mavisi de normal, e, güzel. Şöyle çekiş animasyonu, vuruş efekti. Şöyle güzel bir vuruş efektimiz de var hocam. Bu da normal e, animasyonu. Animasyon da felaket bir şey ya. Çok güzel. <clears throat> Bu kırmızı hali arkadaşlar. Normal geliş hali. Bu da vuruş efekti. Şöyle çok güzel bir vuruş efekti var. Şöyle de kırmızının animasyonu bu şekilde. Ee, siz yeni set hakkında ne düşünüyorsunuz?